You want to see what I fucking been reading this whole time? I fucking been reading this shit this whole fucking time about your fucking evolution.
Bu mu?
I hate this shit.
Bu değil, bu değil, bu değil, bu değil, bu değil. Bu değil abi. Dur, Frosty buldu. Abi hangisi ama? Hangisi Frosty amına koyayım? Kaçıncı dakika burada? Dakikalı atsaydın keşke ya. Bu muydu? Ha ha ha, bu. Kız bayağı vuruyor herifi ama yani. Bayağı bokunu çıkarıyor, anladın mı? Herif pataklıyor böyle falan. Çocuk dayanıyor dayanıyor dayanıyor. Ondan sonra RKO slam yapıyor amına koyayım.
Get out my face. You better get out my face. Go. Get off me. Go, man. Get off. Move. Move, man.
Bu muydu?
Touch me again.
Uf, çok sinir. Adını sikeyim, Street Fighter gibi dalmış herif. Şap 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 diye ses. Abi bu arada net yani ben eşitlikten yanayım yani, durduk yere bir kız vurursa geri vurursun aga yani. En azından bir tutarsın yani, bir yere bir çalarsın yani. Hayırdır amına koyayım. Hayırdır ya. Gamava 123 hoş geldin abi. Batu Caker 13 ay. Must G 25 19 ay olmuş. Doğum günün mübarek olsun. Narsil o sesi birkaç kez verdim. Ruttin'den 300 bit. 2014'ten beri izliyorum. İlk defa destek oluyorum. Yayınlarından ve senden çok şey öğrendim. İyi ki varsın abi. Bu arada sablık hediyeden olursa hayır demem, öğrenci.
Lütfen abone olun.